A Kemal, Fadime teyzeyi bilir misin? Bizim üst sokaktaki komşu.
Evet Naciye, tanırım. Hatta kaç kere kapıdan geçerken zorla çay ikram etti. Ne oldu Fadime anneye?
Gelini istememiş, kalkmışlar huzur evine vermişler. Arabaya bindirilirken ağlıyormuş Kemal. İçim gitti vallahi.
Nasıl yani? Ahmet eşini dinlemiş de anasını huzur evine mi vermiş? Of Naciye, yapma ya.
Vallahi öyle Kemal. Maalesef insanoğlu nankördür işte.
Of Naciye, konu ana olunca ben biterim. O zaman gel yanıma otur, sana ana nedir anlatayım.
Anlat Kemal, dinliyorum.
Bak Naciye, sana bir soru. Türkiye'de hangi illerde huzurevi yoktur? Söyle bakalım.
Kemal, bilmem ki, her yerde vardır mutlaka.
Naciye'm, ben Siirtliyim. Doğuda, Güneydoğu'da huzurevi yoktur. Neden biliyor musun? Çünkü biz anamızı kutsal biliriz. Onları asla huzur evine vermeyiz. Bizde şu inanç vardır. Bir evde büyük yoksa o eve ne hayır gelir ne bereket. Çünkü o bir ana. Bizde baba da çok önemli elbette ama ana yerini hiç kimse tutamaz. Kendimden örnek vereyim. Annem şu an 90 yaşında. Abimin yanında sağ olsun. Yengelerim bakıyor. Ben gençken param yoktu. Kötü örnektir belki ama sigara içerdim. Param bazen olurdu bazen olmazdı. Babam bana vermezdi ama annem hissederdi. Çünkü o bir anne. Mahalle bakkalına gider, bana sigara alır, babamın üstüne yazdırırdı. Neden? Çünkü o bir anne. Baba o kadar dert etmeyebilir ama anne asla çocuğunun üzülmesine dayanamaz Naciye.
Sen ciddi misin Kemal? Oralarda huzurevi yok mu yani?
Yok Naciye'm, yok tabii. Çünkü o bir anne. Seni zorluklarla büyütmüş, yaşlandı diye onu huzur evine mi verelim? Peki ahirette Rabbim bize nasıl hesap soracak? Ah insanoğlu, bunu bir bilseler Naciye'm. Şunu düşün, senin çocuğun seni huzur evine verse sen ne yaparsın? Unutma, zaman hiç kimseyi affetmez. Şunu da unutma, ne ekersen onu biçersin. Emin ol, İlk o Fadime teyzeyi huzur evine verenlerin çocukları da onlara aynısını yapacak. Etme bulma dünyası Naciyem. Ana kimdir Naciye? Şöyle bir hikaye vardır. Biz ana rahmindeyken çıkmak istemezmişiz. Çünkü dünyayı görmemişiz, korkarmışız. Bize bakan meleği bırakmak istemezmişiz. O melek bize der ki korkma, bizden daha şefkatli bir melek dışarıda seni bekliyor. İşte o melek annedir, unutma. Eğer bu dünyada anasını kırmamış biri varsa, bilsin ki dünyanın en zengini odur.